Erdinç Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Erdinç Yumrukaya, Manisa Valisi Vahdettin Özkan'ı makamında ziyaret etti. Önümüzdeki hafta Yumrukaya, Vali Özkan'ı ETV'den canlı olarak yayınlanan Erdinç Yumrukaya ile 45 dakika programında konuk edecek.
Sevgili Manisalılar, efendim bugün Sayın Valimizin 2025 yılını kutlamak üzere randevu aldım. Beni kabul ettiler. Çok teşekkür ederim Sayın Valim.
Eyvallah. Hayırlı seneleriniz olsun.
Sizinle sağ olun, çok teşekkür ederim. 2024 yılında beraberdik ama beraber yıl sonunda bir program yapacaktık. 2024 yılını değerlendirecektik ve 2025 yılında neler yapabiliriz konuşacaktık. Efendim bununla ilgili televizyon için bir talimatınız olabilir mi? Biz sizi davet etmeye geldik.
Tabii elbette ki yani hem Manisalı hemşehrilerimize merhaba demek, hem yeni yıllarını kutlamak, hem de beraber kamu hizmetlerine yönelik bir değerlendirmeyi beraber yaparız inşallah. Yerel televizyon diyoruz. Yerelden ama evrensele hitap eden televizyonumuz.
Evet, çok teşekkür ederim efendim. Sayın Valimi duyduk değil mi? Yerel ama evrensele hitap eden bir televizyon dedi.
Evet.
Biz de bundan çok onur duyuyoruz. Efendim 30.
Eyvallah.
yılımız bizim bu sene. Zaten o gün de beraberdik galiba değil mi?
Maşallah. Evet.
En kısa zamanda haftaya mı diyeceğiz efendim?
Haftaya bir gün belirleriz.
Efendim haftaya, önümüzdeki hafta Sayın Valimle 2024'ü değerlendireceğiz. 2025 yılındaki önümüzdeki projeleri ben soracağım. Sayın Valim de sizlere anlatacak. Efendim bir şey söylemek ister misiniz Manisa'da? Bizi izlesinler.
Evet.
Ne olabilir?
Erdinç Bey, sizlere çok teşekkür ederiz. Tabii öteden beri o mahalli televizyon Manisa'mız açısından önemli.
Estağfurullah.
İnsanlarımızın gerçekten bu haber alma hakkının tahakkuku açısından önemli. Aynı zamanda şehrimizin gelişmesine katkı sunma ve onunla ilgili bir farkındalık oluşturma açısından önemli.
Sağ olun.
Sizlere de çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bütün Manisalı hemşehrilerinin yeni yılında tekrar tebrik ediyorum.
Sağ olun. Efendim önümüzdeki hafta Sayın Valimle yapacağız programı 2 gün önce anons edeceğiz. Lütfen kaçırmayın. Çünkü çok güzel Sayın Valim Manisa'ya bakış açısını bugün biraz fark ettim. Ama Manisa için düşüncelerini de aldım. Bunları siz duymanızı istiyorum.